Sese doğru, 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 benzer, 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 sese doğru.
Beelzebub, Belial, Behemoth, Beelzebub, Asmodeus, Satanas, Lucifer.
Şurada bir yerde mi? Orada yok. Duyuyor musun? Tarafı bulayım. Ee, televizyon izliyor işte komşu.
My life be,
Komşu burada. Komşu orada.
my life be like.
Ne yapıyor ki evin içi? Aa, hayır. Kaç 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 kaç. Nine nine nine. Dikkat. Bak bak bak, dikkatle izle babayı. Geliyor geliyor. Geliyor. Lan şu tarafa kaç. Ama hemen de görüyor ya. Hemen de görüyor. Olmaz ki. Şurası şurası. Dur dur dur. Tam tutturayım. Dur bu değil. Şu açtım. Yes. Kapıyı aç. Yes. Ne? Aa, balyoz. Al al.
Anne babalar bu haberimize dikkatli izleyin. Dünya çapında yüz milyon kullanıcısı, Türkiye'de de on binlerce tutkunu olan bilgisayar oyunu Minecraft, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından incelemeye alındı. Oyunun çocukların gelişimini olumsuz etkileyen şiddet içeriği var mı yok mu inceleniyor. Eğer şiddet unsuru bulunursa oyun yasaklanacak.
Kısacası öleceksin. Merdivenler yapıyorsun, evini yapıyorsun, sandık falan var. Yani hayvanları düzenliyorsun, çiftlik gibi. Kafanda ne kuruluyorsan onu yapabiliyorsun.
Dünyanın en popüler oyunlarından biri Minecraft. Türkiye'de incelemeye alındı. Bakanlık oyunun içinde şiddet unsuru bulursa yasaklanacak.
Minecraft dünya keçisi edilebilecek en son oyunlardan biri. En az şiddet içeren oyunlardan biri.
Minecraft bilgisayar oyunu altı yılda dünya çapında yüz milyon kullanıcıya ulaştı. Türkiye'de de hızla yayıldı. Oyunda küpler bir dünya inşa ediliyor. iki ve üç boyutlu tasarım Yapılıyor. Üst üste eklenerek bir dünya yaratabilen Legoların bilgisayar versiyonu.
Size e, hemen hemen boş bir dünya veriliyor. İşte ağaçlar, dağlar vesaire olan. Kendinize ilk önce bir barınacak yer yapıyorsunuz. Bir hayatta e, kalma mücadelesi veriyorsunuz.
Piksel oyunda nasıl diyeyim, böyle kareler var. E, kendi kendine inşaat yapmaya çalışıyorsun.
Oyun basit olduğu için çocukların ilgisi büyük.
Oyun aynı zamanda ekonomi yaratmış durumda çünkü kullanıcılar oyunda kazandıkları kılıç, balta, meşale, hediye kodu gibi ürünleri internetteki alışveriş sitelerinde satışa sunup para kazanıyorlar.
Firma e, şeyi desteklemiyor, hesaplarının satılmasını. Oyuncular bir şekilde yolunu buluyor.
Oyun yaratıcılığı geliştiriyor ancak içinde şiddet unsurları da yer alıyor.
Bunun içine serpiştirilmiş ve çocuğun normalmiş gibi algılamasına ve yaşamasına neden olabilen şiddet. Sakıncası burada. Üstelik de haz ve keyif alıyor bundan.
Zombiler falan çıkıyor akşamları. Ee, işte onları öldürüyorsun. Ondan sonra inekler falan, onları aç kaldığında yemek için onları alıyorsun. Onları öldürüyorsun.
Peki kan var mı? Evet, kan da var.
Arkadaşınızla birlikte çalışırken çıt diye ona vurduğunda o da hasar alıyor. Öldü, hemen tekrar geliyor.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bu yüzden harekete geçti. Oyun için inceleme talimatı verdi. Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nden uzmanlar oyunu mercek altına aldı. Oyunla ilgili rapor hazırlanacak. Çocukların gelişimine olumsuz etki eden şiddet içeriği bulunursa yasaklanması için hukuki süreç başlatılacak.
Minecraft'tan daha çok şiddet içeren oyunlar var.
Ciddi e, suça yönelten, yani e, birilerini öldürdükçe, arabasını çaldıkça e, yıldızlar kazanan, sonunda beş yıldızlı bir olan e, bir süreci oyun olarak getiren bir şey.
Bakanlık internet üzerinden oynanan tüm oyun ve içerikleri de inceliyor.
Anne babaların kendi doğrularına göre o oyunları filtrelemeleri lazım.
Uzun zaman oldu. Bayağıdır kayıttayız. Siz çok kısa izleyeceksiniz büyük ihtimalle. Angry Neighbor. Hoşunuza gitti mi? Beğendiniz mi? Ben çok eğlendim. Bilmiyorum. Devamını da merak ediyorum. Ama sizlere süper bir beğeni gelirse devam edeceğiz. Sizi çok çok seviyoruz. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve Sesegel Çocuk kanalına abone olmak için <laughs> burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Sokuştur. Kalbin değil mi? Bak, bak, bak. Sevgiyle.